Hal komisyoncusu. Komisyoncu bu. Ve hal komisyoncusu üreticimizin ve tüccarın bu malını bu arz ve talep dengesi içerisinde pazarlama usulü, pazarlık usulü ile fiyat bulduran görevli kişinin adı da hal komisyoncusu.
Hal komisyoncusu.
Ve bu hal komisyoncularının da gelirleri de belli. Yani hal komisyoncusu bir kar oranına istediği marja göre falan değil.
Evet.
Hal komisyoncusu da kanuna verilmiş %8'lik bir komisyon. Bu işten karı %8.
Evet.
Hal komisyoncusu bu.
Bu kadar.
Evet.
Evet. Çünkü detayı var. Bunu özellikle sordum.
Evet.
Karıştırıldığı nokta var, yanlış anlaşıldığı nokta var.
Evet. Evet.
Bunu özellikle belirlemek gerekiyordu. Sayın Uysal, sizinle devam edelim istiyorum. Antalya turizm olduğu kadar tarımda çok önemli.
Tarımda da önemli. Çok
Çok önemli, evet.
Hem üretimde hem ticaretinde, ihracatta son derece önemli illerimizden, hatta yörelerimizden biri.
önemli. Evet. İlki.
İlki en başta duruyor.
İlki. Evet. Evet.
Dolayısıyla teşekkür ediyorum. Antalya'dan geldiniz. Antalya'ya da selamlarımızı gönderelim buradan bu vesileyle. Antalya haliyle ilgili ve halle ilgili yanlış algılar var bizim açımızdan. Hal dendiğinde başka şeyler de algılayabiliyoruz.
Evet. Evet.
Toptancı hali noktasında ve belediye hizmetleriyle de yavaştan bir giriş yaparsak neler söylersiniz?
Evet. Tabii ki. Tabii ki memnuniyetle. Ben de Antalyalı üreticilerden ve yurttaşlarımızdan tüm izleyenlerimize selam ve sıcakları getirdim.
Evet, sıcakları getirdiniz.
Öncelikle Asiye Hanım, hallerin kuruluşuyla başlayalım. Haller biliyorsunuz kamu kurumlarına bağlı olarak hizmet veren yaklaşık 1950-60'lı yıllardaki mevzuata göre işlemlerini yürüten birimlerdi.
Hı hı.
Dünyada biliyorsunuz ekonomik ticaret çok gelişti. Küreselleşme aldı, büyük bir boyutlara geldi.
Hı hı.
Yaş meyve sebze ticaretinin de 1960'larda çıkan yasalara göre yürütülmesi çok zordu.
Evet.
Bu konuda zaman zaman sorunlar da yaşandı, yaşanmadı değil. Bu anlamda Antalya Toptancı Hal Müdürlüğü ülkemizin en büyük üretim bölgesi Toptancı Hali.
Hı hı. Hı hı.
İlimizde yaklaşık 100 bin üzerinde çiftçi var.
Evet.
Üretim miktarı olarak yaklaşık ülkemizin onda birinde tekabül eden 4,5-5 milyon ton civarında sebze meyve üretimi söz konusu.
Hı hı.
Bu anlamda ihracat da ilk sırada yaklaşık %18'i ilimizden yapılıyor Türkiye'deki yaş meyve sebze ticaretinin.
Hı hı. Evet.
Bu anlamda düşündüğümüz zaman Antalya Halı'nın yapısı ve Antalya bölgesinin tarıma desteği çok önemli.
Hı hı. Kesinlikle.
Bu konuda yerel yönetimler şimdiye kadar elbette bazı alt ve üst yapı yatırımlarını yapmışlar.
Hı hı.
Bunlar yeterli mi? Elbette günümüzün ekonomik ticaretine göre yeterli değil.
Evet.
Bunların yenilenmesi gerekiyor. Bu konuda da Antalya Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de bu anlamda ilk diyebilirim.
Hı hı.
Çoğu belediyelerden veya çoğu hallerden bizim şeyimiz daha iyi. Kompleksimizin genel durumu daha iyi.
Daha iyi biraz açalım mı? Neler var farklı olarak?
Yani en azından temizlik hizmetlerimiz, güvenlik hizmetlerimiz,
Hı hı.
Halin işleyişindeki sorunların giderilmesi konusunda, ticaret erbabının rahat çalışması konusunda, çiftçilerimizin rahat çalışması konusunda diğer yörelere göre daha iyiyiz.
Hı hı. Hı hı. Daha iyi.
En azından kayıt dışılık denen bir olgu var Türkiye'de.
Hı hı. Onu konuşacağız.
Hiç kimsenin istemediği bir olgu.
Çok önemli bir konu.
Bu anlamda da Antalya Büyükşehir Belediyesi Toptancı Hal Müdürlüğü bu konuda da çok ciddi.
Kayıt dışında ileri diyorsunuz, yani önlem noktasında.
Tabii ki evet. Evet, önlem noktada çok ciddiyiz.
Ayrıca paketleme tesisleri, analiz
Hı hı.
Evet.
Onları
laboratuvarı yani.
Tabii ki devam ediyorum.
özellikle soruyorum aslında. Analiz laboratuvarı var.
Devam ediyorum. Avrupa ölçeğinde akredite olmuş bir büyük laboratuvarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bu yaklaşık 50 ülkeye ticaret yapılan bir hacmimiz var.
Evet.
İhracat yapılan ülkeyle ilgili.
İhracat yapılıyor. Hı hı.
Paketleme, işte ayıklama ve buna benzer tesisler konusunda da yaklaşık 400-500'e yakın iş yerimiz var.
Hı hı.
Bu anlamda düşündüğümüz zaman Antalya Toptancı Hali, ayrıca şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Dünya Haller Birliği'ne üye olduk biz 2010 yılında.
Hı hı.
Hem bölge ticaretinin, tarımla ilgili ticaretin gelişmesi hem de Antalya halinin tanınması konusunda inanın 2 yıl içinde yaklaşık 15'e yakın ülkeden ziyaretçilerimiz geldi.
Hı hı. Çok güzel.
Heyetler geldi. Gezip görüyorlar, inceliyorlar. Yatırım için işbirliği yapacak sektör temsilcileri arıyorlar.
Hı hı.
Zannediyorum işbirliği de yapıyorlar. Bu anlamda belediyemiz de elinden geldiği ölçüde desteği yapıyor.
Evet.
Yapmaya da devam edecek.
Bu anlamda aslında Türkiye açısından baktığımızda da standart oluşturabilecek nitelikte, çünkü ihracat eksenli bir ilden bahsediyoruz.
Tabii ki.
Dolayısıyla Avrupa Birliği standartlarını daha iyi yakalamış bir toptancı halinden bahsediyoruz.
Evet. Evet, hem ihracat hem de ülkemizdeki yaklaşık 80 ile yapmış olduğu iş ticaretle ilgili, hem turizme yönelik yapmış olduğu ticaretle ilgili gerçekten standart oluşturma konusunda ilk sıralarda yer alır ve bu konuda da başarıya ulaşırız diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii iç ticarette de yine aynı şekilde. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Antalya tabii bölge olarak özellikle örtü altında çok ciddi üretim yapıyor.
Hı hı.
Yani artık turizmde de dediğiniz gibi tarımda da dünyanın en önemli ilgi odaklarından birisi.
Tabii ki. Hatta şu anda aslında tarımda bizim açımızdan tarımda daha öncelik sırası doğrusu hani turizme göre bir üst sırada.
Aslında tarım daha, şunu da ekleyebilirim Asiye Hanım, aslında Türkiye'deki ekonomi düşündüğümüz zaman çoğu ithalata dayalı üretimler ama tarım öyle değil.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesin.
Tarım kesinlikle kendi milli kaynaklarımızla üretilen katma değer yönüyle tamamının yaklaşık %85-90'ının ülkemiz milli ekonomisine katkısından dolayı tarım çok önemli.
Hı hı.
Bunu mutlaka ilgilerin dikkate almasını diliyorum.
Kesinlikle çok önemli. Mutlaka bunun işte 1,5 yıldır altını çiziyoruz.
Mutlaka.
Tarım dünyanın stratejik sektörü.
Tabii ki.
Tarımla turizm aslında örtüşüyor. İkisi de güzel bir gelir, döviz getirisi.
Örtüşüyor, evet. Kesinlikle.
Fakat tarım Galiba bir adım belki önde değerlendirebilirsek, nasıl önde?
Hı hı.
Teşvik, evet.
Kesinlikle.
Turizmsiz olma gibi bir ihtimal var.
Evet.
Ama insanlığın yani
Tarımsız asla. Asla.
Evet.
aç kalma gibi bir ihtimal.
Öyle bir ihtimal olmamalı.
Onun için yani tarımı inşallah iyi değerlendirelim.
İnşallah.
Ülkemiz de bu anlamda çok şanslı.
Hı hı.
Yani dört bir tarafı ülkenin
Tabii ki.
Kesinlikle. Kesinlikle.
gerçekten belki konuşacağız bilmiyorum, bu açıdan şanslı.
Konuşacağız tabii ki o. Çünkü üretimi yapalım ki bunun ticaretini
Tabii ki.
Evet.
yapalım. Tüm bu yasalar vesaire de yoksa anlamsızdır. Evet, kağıt üzerinde kalır geçer.
Kesinlikle.
Satacağınız bir mal yoksa bunun için yasal düzenleme yapmanızın manası da yok.
Evet.
Peki hal yasasına geri dönersek Yüksel Bey. Yasaya bir bakalım. Açılışta söyledim. Yasa ekseninde aslında bazı şeyleri değerlendireceğiz.